Evet arkadaşlar. Siz böyle bir <laughs> video mu be- beğeniyorsunuz? Bak diğerlerini çektim. Kaç görüntü? Bunu çektim. iki yüz kırk üç. Eyuh size. Bu kadar da siz de bunları mı beğeniyorsunuz? Bunu gidip de bakıyorsunuz. Eyuh. Tu size. Anam kaldı burada. Baga soktum dur. Heh, geri getirdim. on dört, yirmi yedi, kırk sekiz. <laughs> Bak alkol yaptım. Yuh. Belki ileride tipimi değiştirebilirim. Evet. Ayrıca yapımcısı benim. Değiştireceğim sonra. Ya da bugün değiştirebilirim anama sorup. elli abone olalım. Canlı yayın açacağım. Söz, gidip de izleyebilirsiniz. Tamam mı canlarım? Fış, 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 fış. Bize de bu. <laughs> Böyle. Hadi kedi çizelim. Kamerayı yakacağız. Dur pardon. Kendimi yapacağım. Çok boktan bir şey oldu. Böyle yapıyorum da bir sırada kayayım. Bak kayboldu. <laughs> Bu da olmadı ama. Hadi yapak. Ne çıkacak? Evet. Çok tatlı bir şey çıktı. Dın dın. Rapion. Arkadaşlar benim en sevdiğim bronet tralala tralala. <laughs> Şimdi de bakış çizeceğiz. Boktan bir şey çizdim ama. Şöyle <laughs> çizeceğiz. Resmim çok iyi değildir. Haberiniz olsun.